Hazır ve bu anlamda hep beraber bu destanı yazmaya var mıyız değerli kardeşlerim? Değerli kardeşlerim, bakın bu millet çok düşmanlar gördü. Evelallah hepsinin hakkından hep beraber geldik. Dedelerimiz Çanakkale'de nasıl destan yazdıysa on beş Temmuz'da hep beraber destan yazdık ve bunun sonunda da Cumhur İttifakı doğdu. Ama karşımızda bir de Zillet İttifakı var. Bir ayağı Pensilvanya'da, bir ayağı Kandil'de olan ve kendilerini ifade edemeyen yol arkadaşlarınız kim diye sorduğumuzda P K K'lıları gösteremeyenler ama H D P'nin desteklediği bir Zillet İttifakı var. Bu millet otuz bir Mart'ta karar verecek. İnşallah milletin değeriyle değerlenen, dertleriyle dertlenen Cumhur İttifakı'yla mı yoluna yürüyecek yoksa Zillet İttifakı'yla mı? İşte buna karar vereceksiniz. Mehmetçiğe, benim polisime kurşun sıkanlarla yan yana yürüyenlere Tekirdağ'dan geçit yok diyoruz. Tekirdağ geçilmez diyoruz. Çanakkale geçilmediği gibi eyvallah. Bizler hep beraber omuz omuza verdik. Cumhur İttifakı'nın neferleri olarak yirmi birinci yüzyılda aydınlık Türkiye'yi sizlerin helal oylarınızla kuracağız. Ve sizlere karşı bizim borcumuz var. Bu borcumuzu ödemek için bize fırsat verin. Tekirdağ'ımızda da hizmetlerin en iyi şekilde gelebilmesi için Cüneyt Yüksel diyelim, Mestan Özcan diyelim ve onlarla beraber inşallah önümüzdeki yıllarımızı aydınlık Tekirdağ'ımızı hep beraber kuralım, hep beraber yaratalım. Sizleri Allah için seviyoruz. Yaradanı yaratılandan ötürü seviyoruz. İşte bizler değerli kardeşlerim, sizlerin bize vereceği güç ve moralle Tekirdağ'ımızın tamamında otuz bir Mart'ta hazırız. Durmadan gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya devam ediyoruz. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan can verme sırrını erenlerindir. İşte bizler can vermeye hazır. Sizlerle beraber on beş Temmuz meydanlarını nasıl doldurduysak, demokrasi bayramı olan otuz bir Mart'ta da koşarak sandıklara gideceğiz ve Tekirdağ'ımızda da sandıkları patlatmaya var mıyız değerli kardeşlerim? Hazır mıyız? İşte bu güçle, bu heyecanla Bizler de daha heyecanlıyız. Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Tekirdağ'ın şanlı tarihine Cumhur İttifakı'nın mührü vurulur. Mühür vurmaya geliyoruz. Hizmet etmeye geliyoruz. Tekirdağ'ımızı potansiyeline taşıyacak gücü kalbimizde taşıyoruz. Sizlerin desteğiyle evvelallah aşamayacağımız hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı yok. Sizler var oldukça bizler de sizlere en güzel şekilde hizmet etme sözü veriyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim.
Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Mustafa Yel'e konuşmalarından dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Evet Aydoğdu. Sabırsız mıyız? Bekliyor muyuz? Maşallah Aydoğdu'ya. Maşallah sizlere. Bayrakları havada görmek istiyorum biraz sonra. Orçun. Aydoğdu. Vakit tamam. İşte o geliyor. Tevazu, samimiyet ve gayretine yola çıkan, memleket işi, gönül işi diyerek gönül belediyeciliğini Tekirdağ'ımıza, Süleyman Paşa'mıza kavuşturacak olan, çalışmalarıyla bizleri gururlandıran Cumhur İttifakı Süleymanpaşa Belediye Başkanı adayımız Sayın Cüneyt Yüksel geliyor. Bayraklarımız havada görünür. İşte o Süleymanpaşa Belediye Başkanı adayımız. Süleyman Paşa'yı birlikte var edeceğimiz, birlikte yöneteceğimiz Süleymanpaşa Belediye Başkanı adayımız Cüneyt Yüksel. Harikasın Aydoğdu. Bayraklar havada görelim.
Yüce Yaradan'a, Yüce Yaradan'a binlerce kez hamdolsun. Aydoğdu, hepinizi çok seviyorum. Allah'ım sen bu güzel insanların ufkunu bahtını açık eyle. Yollarını açık eyle. Ben onlardan hep iyilik gördüm. Sen de iyilik ver Allah'ım. Öncelikle şu ışıkları bir açar mısınız? Şu karşı tarafı bir göreyim ya. Göremiyorum karşıyı. Eyvallah. Aydoğdu. Aydoğdu. Öncesinde bir teşekkürüm var. on beş Temmuz akşamı burada bir kardeşim var. Aradım. Dedim ki Kenan, Türkiye'de bir şeyler oluyor oğlum. Acil bütün mahalleyi topla aşağıya. Bir ordu, bir ordu sonunun ne olacağını düşünmeden yanımda soluğu aldı. Ben sizin hakkınızı ödeyemem. Allah hepinizden bir kere razı olsun. Şimdi, şimdi konuşmakta zorlanıyorum. Öyle büyük bir sevgi, öyle bir enerjiniz var ki anlatamam size. Bizi yıllarca, bizi yıllarca ikinci sınıf insan görenler, benim Aydoğdu'daki Roman kardeşlerime Kıpti diyenler, benim Aydoğdu'da yaşayan insanlarımı sadece çöpçülüğü reva görenler, şimdi kalkmışlar mahalleye geliyor diyorlar ki bize oy verin. Benim Aydoğdu'daki kardeşlerime hizmet edileceği yerde sadece bir heykele bir milyon T L para verenler şimdi kalkmışlar diyorlar ki Aydoğdu bize sahip çıksın, oy versinler. Aydoğdu'daki kardeşlerime ne ilçe yönetim kurullarında yer açanlar, ne il yönetim kurullarında yerine yer açanlar, her seferinde danışmanlık verenler, her seferinde belediye meclis üyeliği teklif edenler, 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 şimdi de ettiklerini bulacaklar Allah'ın izniyle. Bakın kardeşlerim, Allah nasip ederse öyle bir ekiple geliyoruz ki artık benim Roman kardeşlerim gelecek kaygısı gütmeyecek. Artık benim Roman çocuklarım Allah nasip ederse her birinin içerisinden ki çıktı, Romanların içinden hakim çıktı mı? Çıktı. Roman mahallesinden bir polis çıktı mı? Çıktı. Ben size dedim mi romanların içerisinden hakim de polis de çıkacak. Bana güvenin yeter dedim mi?
Sözümüzü tuttuk mu? Eyvallah, daha yetmedi. Allah nasip ederse bu şehirde yaşayan hiçbir Roman kardeşimin, hiçbir Gacı kardeşimin gelecek kaygısı olmadan yaşayacağı bir Süleymanpaşa için geliyoruz. Üstelik gümbür gümbür geliyoruz. Sadece bir heykel parasına burada Roman Mahallesi'nde defalarca kez, yüzlerce kez belki de parklar yapabilecek, top sahaları yapabilecek Ekrem Eşkinat size sadece heykelleri reva gördü. Benim Roman kardeşlerime sadece çöpçülüğü reva gördü. Artık o devir kapandı. Artık Allah razı olsun. Bu kardeşiniz sizin evlerinizde oturup çayınızı içti mi? Sizinle birlikte yolculuk yaptı mı? Sizinle birlikte ağlayıp sizinle birlikte güldü mü? O halde kime oy vereceksiniz Allah rızası için? Artık bizim kardeşlerimizi kandırmalarını bir son versinler. Bu romanların artık erzakla parayla oyunu alamayacağını bilsinler. Yeter artık, yeter artık, yeter artık ya. Bu insanların her seferinde söylüyoruz. Romanların içerisinden her şey çıkmıştır, sıkıntı yok. Gacoların içerisinden de çıkmıştır. Ama romanların içinden asla vatan haini çıkmamıştır. Çıkmayacak da. Romanlar bayrağı için, Romanlar ezanı için, Romanlar vatanı için canını seve seve veren insanlardır. Sen bu insanlara ikinci sınıf muamele yapamazsın. Yeter artık. Bakın, Allah nasip ederse konuşacak çok şeyimiz var. Ama iki tane kardeşimi buraya davet etmek istiyorum. Romanlardan neler çıkıyormuş görsünler diye. Şimdi bir tanesi ki Türkiye'de on yedi milyon öğrencinin, bakın Türkiye'deki on yedi milyon öğrencinin temsilcisi kim biliyor musunuz? Bir roman çocuğu. Erkay Moloz, neredesin Erkay? Gel. Bak. Öyle palavrayla on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu sıralara adam yazmakla ikinci yan bir aleme gelse meclis üyesi çıkaramayacağını bildiğin için bizim roman çocukları dibe attığınla olmuyor Ekrem Eşkinat, olmuyor. Bak adamlık böyle oluyor, böyle. Bu roman çocuğu on yedi milyon Türkiye'deki öğrenciyi temsil ediyor ya. Öyle palavra atmayacaksın. Bitmedi. Bak şimdi başka bir kardeşim daha var.
Biliyorsunuz Tekirdağ'da bir tarih yazıyoruz. Üç tane vekilimiz var birbirinden kıymetli. Bir tanesi Tekirdağ'da ilk defa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra yüz yıl sonra meclis başkanı olmuş bir Mustafa Şentop var. Sonra kim var? Biraz önce de konuştular ikisi de. Mustafa'ya vekilimiz var. O da sizin bir evladınız. Sizden birisi. Sizi bağrına basmış birisi. Şu anda AK Parti'de on bir milyon üyesi olan AK Parti'nin elli kişilik yönetim kadrosunda. Bir vekilimiz daha var. Benim ablam gibidir. Çiğdem abla. AK Parti'de Genel Başkan Yardımcısı kadın kollarında. Üstelik yerel yönetimlerde. Şimdi bir kardeşimizi çağıracağım. İstanbul'da milletvekili adayı oldu. Allah nasip ederse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclis başkanı danışmanı olacak. Kim olacak bu Roman çocuğu? İbrahim Yasin Kırıcı. Neredesin İbrahim? Peki. Peki yetti mi? Allah nasip ederse Süleymanpaşa Belediyesi'ne bir Nisan'da aldıktan sonra bir tane de Roman belediye başkan yardımcımız olacak atamayla gelen. Allah nasip ederse ben bu Roman çocuklarına bütün Türkiye'ye örnek olacak şekilde yetişsin diye çalışacağım. Benim Roman ablalarım çocuklarına sahip çıksınlar, ben onlara sahip çıkacağım. Benim Roman kardeşlerimi kimse ezmere edemeyecekti inşallah. Recep Tayyip Erdoğan ne dedi? Ne dedi? Onlar benim kardeşim dedi. Onlar bize sahip çıktı, siz de sahip çıkacaksınız dedi. Biz size sahip çıkmaya geliyoruz. Evet. Birisine daha teşekkür etmem gerekiyor. Abla dedim, birazdan gelecek. Ne olur ben Roman kardeşlerime söz verdim. Beni yalnız bırakma. Gel onlara güzel bir eğlence, bir konser ver dedim. Kırmadı. Bu akşam sizinle birlikte olacak Kibariye ablama. İnşallah, inşallah yazın tekrardan festivalde yine beraber olacağız. Daha büyük, daha coşkulu bir kalabalıkla beraber olacağız. Şimdi ben sizden bir söz almak istiyorum. otuz bir Mart Pazar günü siz Cumhur İttifakı'nın Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayları olan Büyükşehir'de Mestan Özcan Başkan'a sahip çıkacak mısınız? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Bak her şeyi duydum. Romanın sözünden geri caydığını duymadım, haberiniz olsun. Bir şey daha. Cumhur İttifakı'nın, Milliyetçi Hareket Parti'nin, AK Parti'nin belediye başkan adayı.
Ses gelmiyor. Bir daha. Bir selfie yapalım. Bir dakika durun. Herkes bir ışıkları yaksın, bir selfie çekelim. Gören görmeyene herkese burada ulaştırmış olalım. Hadi bakalım. Yok yok. Evet, telefonların ışıklarını görelim.
İşte görüyorsunuz. Aydoğdu Mahallesi'nde miting böyle oluyor. Ekrem Özgürap görüyorsun. Görüyorsun burasını.
Evet.
İstanbul Gazlıçeşme değil, Aydoğdu Mahallesi.
Şimdi bir tane daha söz alacağım. Işıkları yakalım.
Aydoğdu Mahallesi burası.
Hatamız vardır. Yanlışımız olmuştur.
İstanbul Gazlıçeşme değil.
İstemeden belki kalp kırdığımız olmuştur. Ama şunu herkes bilir ki Cüneyt Yüksel bir roman dostudur. Cüneyt Yüksel romanları kendi kardeşi gibi kabul etmiştir. Evime gelmişlerdir, evlerine gitmişimdir. Aynı bardaktan su içmişimdir. Aynı tabaktan yemek yemişimdir ve bununla da gurur duymuşumdur. Şimdi bu Cüneyt Yüksel kardeşiniz kapınıza geldi. Pazar günü bu kardeşine sahip çıkacak mı Roman Mahallesi? Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Allah da şahit olsun, ben de size, size sahip çıkacağım. Söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum. Allah bizim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin.
Güzel oldu mu baba? Anlatır mı Tekirdağ'ı?
Allah ezanlarımızı susturmasın.
Ekrem sosyal mizahçı.
Allah bayrağımızı yere indirmesin. Allah topraklarımızı düşman botuna çiğnetmesin. Allah bizi birbirimizden ayırmasın. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanımızı ve ülkü ocakları başkanımızı gördüm buradalar. İzin verirseniz onlarla birlikte bir de AK Parti'mizin ilçe başkanını sahneye davet etmek istiyorum. Yaklaşık iki aydır benimle birlikte kapı kapı geziyorlar. Bir de bir de Abdi abim var. Abdi abim nerede benim Abdi abim? Benim üzerimde hakkı vardır Abdi abi. Bakın bir şey söyleyeceğim. Kibariye gelene kadar iki üç dakikada toparlayayım.
Bu adamların derdi ne biliyor musunuz? Pazarı bir kaldırmak, pazarcı esnafından bir kurtulmak. Bizim balıkçılarımızı sağa sola sürerek evine ekmek götüremeyecek hale getirmek. Nerede esnafımız dertliyse onların derdine dert eklemek. Bir de yetmedi. Abdurrahim abi de gelmiş, bir onu da göstereyim size. Pazarcı babasıdır. Bir de yetmedi. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? TOKİ'de, Aydoğdu Mahallesi'nde çaktırmadan erzak dağıtarak akılları sıracı benim Roman kardeşlerimin oyunu alacaklarını zannediyorlar. Artık o devir geçti değil mi? Yani bir romanı erzakla kandıramayacaklarını artık anlamaları lazım değil mi? Hay Allah razı olsun. Bakın. Eyvallah. Biz bu dönem işsizliği burada bitireceğiz. Artık günübirlik yaşamak yok. Artık herkes sosyal güvencesi olan bir işe girecek. Bakın bu devlet Allah aşkına evde ananıza babanıza bakıyorsunuz diye size para veriyor mu? Veriyor. Peki bizim İlker'den sosyal yardımlaşmadan destek alıyor musunuz? Peki hastaneye gidip ücretsiz hizmet alabiliyor musunuz? Ya kardeşim biz sizinle dertleniyoruz, sıkıntımız bu. Onların böyle bir derdi yok. Onların en büyük derdi ne? Heykel yapmak. Neymiş? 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 Artık heykel devri kapanıyor, hizmet devri başlıyor. Allah izin verirse bu şehir hep birlikte kalkınacak. Bize sahip çıktığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Artık, artık iş konusu bu şehirde konuşulmayacak. Tekrar söylüyorum. Artık söz. O iş bitti Allah'ın izniyle. Bakın, daha ne yaptı bir şey daha söyleyeyim. Kibariye gelmiş mi? Gelmiş. Kibariye geliyormuş, hemen toparlıyorum. Bakın. Arkadaşlar. Evet, yok. Arkadaşlar. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Hay Allah razı olsun. otuz bir Mart Pazar günü inşallah sandıkları patlatmaya var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Hay Allah razı olsun. Ben bütün meclis üyelerimizle birlikte, milletvekillerimizle birlikte sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Allah hepimizden razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.
Evet Aydoğdu, kocaman bir alkış istiyorum sizlerden. Milletvekillerimize, belediye meclis üyelerimize, Cumhur İttifakı Süleymanpaşa Belediye Başkanı adayımıza ve Aydoğdu'ya kocaman bir alkış istiyorum sizlerden. Sağ olun, var olun. Evet, arkadaşlarımızı sahneye alalım, sanatçı arkadaşlarımızı. Bir aşk hikayesi Aydoğdu. Haydi bayraklar havaya. Hep birlikte söylüyoruz.
Haydi hep beraber. Aydoğdu seviyorum sizi, seviyorum sizi.
Dostlarım, biz hep birlikte on yedi yıl önce büyük ve güçlü Türkiye için yolculuğa çıktık. Bu yolculuk Bu yolculuk bizim milletimize olan aşkımızın hikayesi. Bu yolculuk aziz milletimizin bize duyduğu güveni, samimiyeti ve inancın hikayesi. Bu yolculuk boyunca hiçbir şey bizi durduramadı. Önümüze çıkan tüm engelleri hep birlikte aştık. Biz büyük Türkiye'yiz. Bugün şehir şehir, ilçe ilçe, belde belde milletimize fedakar olma yolunda yeni bir yolculuğa çıktık. Aydınlık Türkiye için, çocuklarımız için, gençlerimiz için, geleceğimiz için yeniden yollara düşmeye.
elli dokuz Adana on dört yüz altmış dokuz plakalı aracın sahibi.
Yolumuz yar ve yardımcımız olsun.
Aracımızı bulunduğumuz yerden alalım. elli dokuz Adana Van dört yüz altmış dokuz plakalı aracın sahibi. Aracımızı yerinden alalım lütfen acil. Sahnenin arka tarafında bulunan araçları hemen alalım arkadaşlar.
Bir şey daha söyleyeyim de ayıp oldu, unuttuk. Önümüzde kadınlar duruyor. Kadın kollarımıza da hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem AK Parti'nin kadın kollarına da çok teşekkür ediyorum. Gençlik kollarına da teşekkür ediyorum. Gerçekten siyaset kolay iş değil. Kapı kapı geziyorsunuz. Herkesin gönlüne girmeye çalışıyorsunuz. Hiç kimseyi atlamadan kucaklamanız gerekiyor. Anlatmanız gerekiyor. Evinde çoluğunu çocuğunu bırakarak, eşini bırakarak yollara düşen ablalarımızdan Allah razı olsun. Bizi, bizi öksüz yetim bırakmayan bütün dostlarımızdan Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun.
Otelde, otelde kaldım, yalı kapatma.
Haydi! Oy oy!
elli dokuz Adana Van dört yüz altmış dokuz. Arka tarafta bulunan araçlar lütfen araçlarımızı alalım yerlerinden.
Hadi abi.
Evet Aydoğdu. Hazır mıyız Aydoğdu? Sanatçımız Kibariye Hanım çok kısa bir zaman sonra alanımıza teşrif etmiş olacaklar. Sahnedeki arkadaşlarımızı lütfen aşağıya alalım. Saz ekibi arkadaşlarımıza da yardımcı olalım. Hazırlıklarını yapsınlar ve Aydoğdu'yu Kibariye ile buluşturalım inşallah. Haydi bakalım, yürekten bir alkış Kibariye'ye.